Evet arkadaşlar, bu videomuzun hediyesi M P dokuz Yarrak Dağı. Bu arada bu Japonya'da olan bir dağ gibi bu arada ha. Gerçek bir dağ yani Fuji Dağı. Gerçek dağ yani. Kızıl Güneş doğuyor infosu var. P N lan güzelmiş. Fabrikadan yeni çıkmış. Fuji Dağı. Pembe renk. Pembeyi severiz. Neyse. Kasamak için bir tane yorum, bir tane like atsanız yeterli. Videoya geçelim abi. Cümleten selamın aleyküm. Ana kanaldayız arkadaşlar. Kasa açılımı yapacağız. Kasa açılımını seviyorsunuz. Ben de seviyorum. O yüzden kasa açılımlarına devam edeceğiz. Abi kasa açılımları önemli ya. Neyse. Şimdi. Ateş kasamız var. Clutch kasamız var. Banka var. Ha bir de şey almıştım lan. Onlar duruyor mu? Ha. Bunlar saçma sapan şeylerden aldım beyler. Hoşunuza gider diye. Bir de param şuna yetti kanka. Bir tane bundan alayım dedim. Açalım. Azıcık bir param kalmış, dedim ki bundan da alayım amına koyayım. Değişiklik olsun. Anladın mı? Okey. Şimdi şunlardan açalım. Hiç bunlardan gördünüz mü? Bunlar grafiti kutusu kanka. İçinden grafiti çıkıyor. Grafiti ne? Hani böyle sprey atıyorsunuz ya. Alkış. Güzelmiş ha. Tamam şunu da açalım abi. Trolleme grafitisi. on dokuz. Bu da son. Perfect World Graffiti. Pembe falan var lan. Acaba çıkar mı? Çıkmadı. Zoom. Zoomy. Bu neydi ya? Bu bir şeydi kanka. Bir filmde falan vardı galiba. Tamam. Kasalarımıza geçelim abi. Şunu şöyle yap. Şöyle Ankara'dan başlayalım. Ne istiyoruz? Tabii ki de A W P Asiimov istiyoruz. Flow'da da doksan üzerinde olursa Blackimov oluyor biliyorsunuz. Dürbün kısmı full siyah olduğu zaman Blackimov oluyor. Ananı. Aa bu arada pembe gelirse şey yapabilir.
Bu videomuzun sponsoru CaseHug. Arkadaşlar CaseHug Google üzerinden kasa açtığınız ve çıkardığınız itemleri de kendi oyun yani Steam hesabınıza çekebildiğiniz bir kasa açma sitesidir. Gördüğünüz gibi bir sürü farklı kasalar var. Harici olarak da burada bizim takımın da kasası var. Bakın Aurora diye. Ve arkadaşlar önemli olan kısım şu. Buradaki oranlar normal C S ikiye oranla daha fazla, daha yüksek. Yani buradan katlama ihtimaliniz daha da yüksek. Şimdi gelelim asıl konuya. Arkadaşlar promo kod kısmına gelip Türk gücü yazarsanız ve kabul ede basarsanız ve sayfayı yenilediğinizde size eğer ilk defa kayıt oluyorsanız bedava bir dolar bakiye veriyor. Bu havadan gelen paradır arkadaşlar. Benden size hediyedir. İstediğiniz kadar Steam hesabıyla deneyebilirsiniz. Hepsinden bir dolar alacaksınız. Bu bir doları katlayarak çekim yapabilirsiniz. Dediğim gibi havadan gelen para. Ve bir diğer önemli konu ise arkadaşlar yine Türk gücü koduyla yine benden size hediye. Gelip buradan yirmi beş dolar yatırırsanız size yüzde yirmi bedava havadan para geliyor. Yani otuz dolara yansımış olacak. Yani yüzde yirmi olarak Bir ek bakiye gelecek. Bu da benden size hediyedir. İstediğiniz kadar deneyebilirsiniz.
Biz trade up. Pembe gelirse bak. Buradan pembe gelirse bir tane daha trade up yapabilirim. Onun da sözüne vereyim. Ama pembe gelmesi lazım. Yoksa açmam yani. Hadi bakalım. Abi Asimov direkt ver. Siktirip gidelim ya. Asimov verirse direkt kapatıyorum videoyu. Bir dakika olsa yine kapatacağım. Asimov ver, siktirip gideceğim. Pembe mi geçti bu arada, ben yanlış mı gördüm? Ne gel? Aa şunu ver işte kanka ya. Pahalı bir şey dedi. Ya işte pahalı. Pompalıyı versen yine okey. Aa pembe geçti bir ton lan. Verdin mi? Bari aa oğlum, oğlum ananı. Bari onu vereydin lan. Field tested mi? Aynen. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bilgisayar geldi ama hatalı olduğu için şeye göndermiştim. Neydi onun adı? Bu tamirciye göndermiştim. Bilgisayar çıkmış. Video... Aa nice amına koyayım. Road'u ne? on iki. Bak amına koyayım. Battle Skirt istiyoruz ya. Gidiyor on iki float veriyor. Amına kodumun oğlu. Normalde full Battle Skirt atan. Neyse. O yüzden bu videoyu çekip planlayıp bir de site videoları var iki tane. Onları da ayarlayacağım. Sonra gideceğim bilgisayarcıya. O bilgisayarı getireceğim. Aa. Oğlum Prince mi alakalı lan? Ha biz ateş kasası mı açıyoruz? Şunu açsana amına koyayım. Dedim Prince mi alakalı amına koyayım. Hadi bakalım. Bu arada bir tane pembe geldi. Takas kontratı yapacağım. Oğlum bu ne lan? Bir sürü pembe geçiyor. Bir tane daha pembe verirse güzel olur ha. Az açılmış. Okey. Biz fazla mı almışız? Yo dört tane var. Okey. Abi şuradan bir tane Asima versene ya. Asima verirse takas kontratı yapmam bu arada. Mal değilim. Yok kanka. Muşamba veriyor ya. Muşamba. Bak şurada muşamba yazıyor. Kum fırtınası. Bu pahalı bu, bu arada. O kadar ucuz değil yani. Son üç. Hadi lan. Bak altın istemiyorum. Bana A W P Asimov ver. En azından göster. Bir görelim ya. Öngörü. Yok gökyüzü muhafızı. Öngörü neydi lan? Öngörü Fever'daydı galiba. Max Seven'lar var ya rüyama girecek en sonunda ya. Gerçi rüya sayılmaz. Kabus amına koyayım. Aa pembe geçti. Bir tane pembe lan. Bir tane daha pembe. Mor. Nabız. Yine on dört float. Kötü float. Son. Hadi lan. Bu kelle bunu verme de. Mavi. U M P. Neydi bunun adı? on beş. Ha, yarrağımın başını verdi. Eskimiş bir de. Okey. Şimdi. Bu arada kontrat. Kontrat için pembem var mı benim? Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Şunu da koy. Şunu koyma. Bu bunu onu size vereceğim. Şunu koy. Koyma. Şunu koyabiliriz. Bunun kırmızısı neymiş? Yarraktan bir şey.
Bu da önemli değil. Burada ne veriyor? Bu da kötü. Burada ne veriyor? Kay canavar. Bu iyiymiş ha. Ama gerek yok. Şunu koy. Ucuz bu. Şunun bir tanesini koy. Kaç tane koymamız lazım? üç, altı, yedi. üç tane daha koymamız lazım. Pompalı nerede? Bu neymiş? Yok, bunu koyma. Biz pompalı koyduk mu? Koyduk. Bizim bir tane daha pompalımız yok muydu ya? Öyle hatırlıyorum. Tamam, seni koy. Bunları koymayacağım. Şunu koyak mı lan? Belki M dört A bir S Printstream verir. Ama faktör ne lan? Gelin amına koyayım. Risk budur. Bu neymiş? Oo Vulkan. Ananı sikeyim. Gelin. Arkadaşlar buradan ne istiyoruz? bir. Tabii ki de Vulkan. iki. M dört A bir Printstream. üç. A W P Asimov. Aynen. Harici yarra büyük yiyoruz beyler. Hani yarra bildiğin ağzımıza doğru köklüyoruz. Bakın Vulkan, M dört A bir Printstream veya A W P Asimov. Bunlar harici bir şey gelirse köklüyoruz beyler. Fena köklüyoruz yani. Hadi lan. Oğlum bak takas kontratlarının hepsi domalıyorum sürekli. Son bir buçuk ayda falan sürekli domalıyorum. Bir tane at lan. Bak üçünden birini at ya. beş, dört, üç, iki, bir. Onunu sikeyim. Nice. Gerçi Vulkan gelse de... Gel bu da iyi ya. Kâr amına koyayım. Neymiş? yetmiş üç. Ah ananın amı. Abi yetmiş üç yerine doksan olsaydı. doksan olsa şuranın tamamen siyah olduğunu düşünün. Ah lan. Yakınlaşmıştık lan. Olsun. Devam. Kötü değil, güzel. Yani sonunda bir şeyler çıkarabildik ya. Şu clutch kasaya devam edelim. on tane de bundan varmış. Yani bunun için bir yarram yok. Sadece şey var. Vice var eldiven olarak. O bayağı pahalı. Ama sarı çıkması lazım. Yoksa nanay. Yoksa yarrağı yeme olayı. Hızlı açacağım bunları ya. Birkaç tane hızlı açalım. Tamam yavaş açacak artık. Zaten on dört tane kasa kaldı. Dururur. Buradan kırmızı gelse kötü bu arada. Abi çok işim var ya. Bu arada arkadaşlar şeyi soracağım. Bilgisayardan anlayanlar varsa onlara soruyorum. Abi bu benim bilgisayar ekran kartı Nvidia kanka. Ama görüntü keskinleştirme olmuyor. Şu an takılı olan bilgisayar Nvidia değil, A M D şu an ekran kartı. Ama o yeni gelecek olandan bahsediyorum. Ekran kartı Nvidia kanka. Ama görüntü keskinleştirme yok. Hani dört bölü üçe alıp keskinleştiremiyorum görüntüyü. O anlık sorun muydu? Yani düzelecek mi ben tamir gelince? Umarım anlatabilmişimdir. Hani tamirden gelince düzelecek mi olay? Bir sürü pembe geçti lan. Ne oluyor amına? Yok.
Yani çünkü dört bölü üçe alıp görüntü keskinleştirmeme izin vermiyor. Hani monitörde oğlum bu ne lan? Sonunda kırmızı vardı galiba. Hani monitörde dört bölü üç ekran görünüyor ama sağda ve solda şey var. Siyah bar var. Pembe geçti bu arada. Verdi mi lan? Yok. Ne çıkarttık bu videoda? Bir yarram çıkaramadık. Abi Pasimov geldi. Pembe geçti lan. Okey. Sabah da bir tane izleyicim amına koyayım siteye yüz dolar atmış. bin iki yüz dolarlık, aa pembe geçti lan. bin iki yüz dolarlık şey çıkarttı. Neydi? Bayonet mi çıkartmıştı? M dokuz mu çıkartmış? Şöyle bir şey çıkartmıştı. Amına koyayım ben sitelerde batıyorum. C S'nin kendi şeyinde oyununda batmıyor. Aa pembe geldi. Ucuz bu. Normal Steam'de batmıyorum. Sitelerde batıyorum amına koyayım. İlginç bir şekilde. Millette tam tersi amına koyayım. Pembe geçti lan bir ton. Yok abi. Bunu hızlı açacağım bu arada. Zınk. Sat direkt. T C G R N. Okey. Son üç. Ya bu videonun aslında kar mı zarar mı? Çok kar değil ya. Çünkü şöyle düşünün. U S B'yi koydum. Bir de şeyi koydum. O pahalı olan şeyi koydum. Neydi onun adı? İşte Nova'ları falan koydum. Abi Pasimov geldi. Battle Carrot. Bir de kasalar var, anahtarlar var. Ya hemen hemen yakın ya. Ya çok bir kar yok o kesin de. Zarar da yok o da kesin. Hafif minik bir karımız var galiba. Başka bir şey çıkaramadık. Okey. Her şey yani. Baksanıza full mavi. Hani şunu sayma, bu zaten çok ucuz. Şunu takas kontratından çıkarttık. Kasalardan bir bok çıkmadı. Yani bu var en azından. Keşke doksan üstü olsaydı ya. Abi şu Black Move'u bir görelim artık ya. Neyse. O neymiş kanka? Son bir kere daha bakalım. Lena. Serseri Aşık Mert. Bu nasıl bir isim lan? F otuz Peak. Pikachu. Bu ne, iki tane kedi? Bu ne? Erkek misiniz lan siz? Neyse. Kapatalım arkadaşlar videoyu. Burada da Zanteres var. Kendinize iyi bakın beyler. Aa. Yok. Kız değilmiş. Neyse. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.